Tarihin en zorlu harbinde vatan savunmasını mümkün kılan, Çanakkale geçilmez diyen işte bu ruhtu.
Anaların yüreğinin yanık oldu, Anadolu'dan geldik.
En duygulandığım tarih bu. Çünkü hepimiz dedelerinde, dedelerinin babasında şehitler vardır. Mevcut hayatımızı idame ettirebiliyorsak bugün o günlere borçlu olduğumuzu çok iyi biliyorum. Belediyelerin en önemli e, görevlerinden biri nasıl altyapıysa o altyapının içine mutlaka sanatsal faaliyetlerin de girmesi gerektiğini düşünüyorum. Sanat da, kültür de mutlu şehir Kocaeli'de.
Çanakkale, Çanakkale, bir büyük destan. Kültür sanat destekle yaşar. Ben hayran kaldım yani şu salonun güzelliğine baktım. Ee, sahnesiyle, şu seyirci, arka taraf kulisler çok hoşuma gitti. Kocaeli Belediyesi'nin bu organizasyonunu takdir ettim gerçekten. Bir prodüksiyon hazırlanmış burada yani başlı başına. Sanat da, kültür de, mutlu şehir Kocaeli'de.